Sivas'ta bir kişi aldığı robot süpürgenin devamlı arızalanmasına isyan etti. Yenilensin talebi reddedilince sinirlenen adam süpürgeyi satın aldığı mağazanın önünde parçaladı.
Verdim zaten. Bak, komple malzeme değil mi?
Sürekli arızalanmasına sinirlendi, süpürgeyi mağaza önünde yere vurup kırdı. Sivas'ta yaşayan Turgay Abuş iki yıl önce bir alışveriş merkezinden robot süpürge satın aldı. Ancak süpürge defalarca arıza verdi.
on beşten fazla garantiye gönderdim. Kasko da yaptırmıştık. Cahillerin yaptırdığı kasko, hiçbir şey yapmıyorlar.
Turgay Abuş, ürüne bozulma, kırılma veya herhangi bir sorun durumunda yenisiyle değiştirme garanti sigortası yaptırdı. Süpürgeyi her arızalandığında yenilenmesi talebiyle servise gönderdi, bir türlü olmadı. Turgay Abuş duruma isyan etti, tüketici hakem heyetinden de cevap alamadı. Süpürgeyi satın aldığı mağazaya gitti. Bir kez daha olumsuz cevap alınca artık sabrı taştı. Turgay Abuş daha fazla dayanamadı ve ürünü yere çaldı.
Bak makine, mağazanın sana zarar vermiyorum. Mağazanın dışındayım.
Çalışanların uyarılarını da dinlemedi. Defalarca yere çarptığı süpürgeyi parçaladı, sonra da mağazadan ayrıldı.
Sağlammış, parçalanmıyor bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.